Merhaba, gene bir videoda gene beraberiz. Bugün anlatacağım hikaye John'la ilk tanıştığımız sene, yani ilk yurt dışına çıktığımız zaman Çek Cumhuriyeti'nden bir festival isteği geldi. Şimdi benim hem görme olmadığı için bir de dil bilmiyorum. John yardımcı olmak için beni geldi, tanıdı ve bir daha beni bırakamadı. Menajerliğimi de yapmayı zorla, karşılıksız olarak 26 senedir de menajerliğimi yapıyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi Çek Cumhuriyeti'nde bir bilet konusu vardı. 2 tane bilet verecekti belediye. Ne oldu? Bir aksilik oldu. Bir şey oldu. Tek bilet verdiler. Eşref dedi, sen dedi tek başına git. Ben dedi yarın ne yapacağım yapacağım. Yarın sabaha kadar oraya geleceğim mutlaka dedi. Sen merak etme dedi. Git. Ben de tamam dedim. Atladık uçağa gittik. Prag'dan Zelin'e İstanbul-Ankara yolu kadar yol var. 4-5 saatlik yol var. Böyle bir levha astım. Uçaktan indim ya, ben dil bilmiyorum. Ben nasıl o kişi beni bulacak birisi orada da çıkışta o beklenen yerde beni bulacaklar. İsmi yazılı o kişinin ve de benim ismim yazılı. Onu astım. Neyse işte beni bir yürüyen şeyleri var onların motorlu. Ona bindirip o beklenen yere kadar götürdüler. Orada Eşref, Eşref diye birisi koşarak geldi. Heh dedim tamam ama ya da değilse ne olur? Çünkü tabelaya okur orada Eşref. Ha benim diye alır götürür beni yani. <laughs> Bilmiyorum, dil konuşmayı bilmiyorum. Bir büyük jip ama güzel bir jip, büyük jiplerden. İçeride 5-6 ülkeden insanlar var. Karışık böyle curcuna, her şey, herkes bir şey konuşuyor, hiçbir şey anlamıyorum. Biz yola çıktık. Ulan ne veriyorlarsa onu yiyorum, ne verirlerse onu içiyorum falan, hiçbir şey anlamıyorum ama tarzanca böyle bir şeyler yapıyoruz. Neyse.
Gittik, o akşam bir müzikli yere götürdüler bizi. O müzikli yerde şimdi bir yemek geldi. Çatalla yokluyorum böyle. Allah Allah. Büyük bir şey geliyor çatal ama bu ne? Yani et yemeği olduğu belli kokusundan da. Bu büyük olan ne? Şöyle batırdım. Ucundan bir baktım. Koca muz. Yemek şeyin içinde. Et yemeğin içinde. Ne kadar tuhaf bir tat ya. Hani tatlı bir de et yemeği yani düşünün. Tuhaf geldi bana. Neyse ama ne bulursak onu yiyeceğiz. Yoksa aç kalacağız. O arada millet böyle hopluyor, zıplıyor. Müzik zaten görmezin zorlandığı şey bu. Çok müzikli bir yerde sen dünyayla ilişkin kopuyor zaten. Kim ne yapıyor, ne ediyor çevrenden haberin olmuyor. O çok zor bir olay. Bir kızcağız geldi. Esref, çin çin diye elime bir küçük şey tutturdu. Ya bu ne böyle? Aldım şöyle bir yuvarladım. Hii, böyle bir avuç kor gitti böyle. Yandım, yandım, yandım. Bu ne böyle ya? Ama yiğitliğimi bozmuyorum böyle. İçtim hani böyle. Bir şey yokmuş gibi ama hey. Neyse. İkinciyi getirdi. 5-6 dakika sonra. Esref, çin çin. Eyvah eyvah. No filan dedim, anlamadı. Aldım. Onu da içtim. O biraz daha az yaktı. Çünkü evvelden yandığı için herhalde fazla şey yapmadı. Aa, üçüncüyü getirmesin mi? Esref çin çin. No no diyorum. Anlamıyor ya, orada no evet mi demekmiş. Bir şey var, araştırmadım da gerçi. Ama no demek hayır demeyi anlamıyorlar. Yani evet demek sanki ne kadar no dersem o kadar getiriyor ya. Ya birisi geldi tuvalet, esref tuvalet. No diyorum, adam kolumdan tutup götürdü ya. Gittim gittim bekledim, çıktım dışarı, getirdi, aynı yere oturdum gene. Ya no diyorum, bir problem var yani, anlayamıyorum bir türlü. Dördüncü mü ne getirdi? Esref çin çin. Ben içiyorum ya artık belli. Boyuna getirip duruyor bana. Hoşuma gitti zannetti galiba ama bir taraftan da böyle masa havaya kalkıyor kalkıyor iniyor. Kalkıyor kalkıyor iniyor. Ya böyle bir tuhaf oldum. Eyvah dedim, masa böyle kalkıyor gibi geldiyse ben ayağa da kalkamam. Dedim herhalde kötü olmaya başladım ya. Ne yapayım, bu kıza anlatamıyorum. No diyorum, getiriyor. Üçüncü müydü, dördüncü müydü vallahi beşinci miydi? Şimdi böyle kafam iyicene şey oldu böyle. Kulaklar tıkanır gibi böyle bir şeyler oluyor. <laughs> Kıza anlatmaya çalışıyorum. En sonunda kıza dedim ki One çin çin, two çin çin, three çin çin, four çin çin, hotel fır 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 dedim.
Bir şeyler söyledi gitti. Ondan sonra kendimi hatırlamıyorum zaten. <laughs> Sabah bir kalktım. Ayakkabılar ayağımda. Yatakta yatıyorum. Allah Allah, bir şey otelin herhalde otele götürmüşler. Yani hatırlamıyorum gerçekten, çok kötü oldum demek ki. Neyse, böyle kendimi toparlamaya uğraşıyorum. Tık tık kapı çaldı. Kim o dedim, sanki Türkçeyi biliyorlar. Kim o dedim. Ben geldim, ben geldi dedi. Aa, John'un sesi. Hii, bir açtım kapıyı, Türkiye sanki yanıma geldi böyle. Bir sevindim, bir sevindim. Allah, harika bir olaydı. Hiç unutamayacağım anılarımdan da biriydi. Şimdi size bir kağıt alalım şuradan. Bir çizim yapacağım da. Bakalım. Şimdi ben bunları hazırlarken, yaparken herhangi bir prova, herhangi bir evvelden şunu mu anlatayım, bunu mu anlatayım falan, ben öyle şeyler pek hoşuma da gitmiyor. Ben doğal aklıma ne gelirse, ne şey yaparsam öyle doğaçlama gidiyorum. Şimdi şöyle kaldıralım. Evet. Hı. Artık gördüğünüze eminim ya. Evet. Şimdi bugün, şimdi diyorlar ki görmez insan küp nasıl çizer? Küpün içini nasıl gösterir falan. Ama yani ben yapabiliyor muyum? Şimdi onu size göstereceğim. De yanlışlık da olursa prova yapmadığım için kusura bakmayın. O kadar. Şimdi şöyle bir kare çizeceğim. Şöyle bir kare. Şöyle bir. Bu da kare oldu mu? Sanki biraz şey oldu gibi ama. Uçları birleştirelim. Hata yapmayalım. Hatayı kabul etmiyoruz. Şurada bir çizgi kaldı, onu bir şey yaparız. Şöyle bir şey çizdik şimdi. Bir kare daha çizelim. Öyle bir şey burada. Yani bir küp çiziyorum. Diyelim ki bir şey zarı düşünün. Tavla zarı. Tavla zarının iç çizgilerini görüyorum. Artık siz ne olarak düşünürsünüz? Şimdi mesela şuradan şuraya, şuradan Şimdi şuradan şuraya ne kaldı? Şuradan heh, şuradan şuraya. Vallahi kare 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 kare. Ha. Tamam ya. Hı. İşte mesela şu. Şimdi bu iç çizgilerini gösterdim. Şimdi bir de bir şey daha deneyeceğim. Onu da geçen yaptıydım, bir daha yapayım. Şimdi bir tekerleğin hızlı gittiğini göstereceğim ya. Şimdi bir tane yuvarlak çiziyoruz. Daire çizdik. Dairenin göbeğini yapalım, bulalım bakalım. Şurası göbek herhalde. Hemen hemen yani. Tamam. Şimdi bu diyelim ki bisiklet tekerleği. İşte bunun telleri olabilir. Hani böyle böyle telleri var. Şimdi o tellerini çizmeyeyim de. Çünkü durduğu zaman o teller görünür. Ama gittiğini göstermek için telin birine bir boncuk taktığın zaman tekerlek de döndüğü zaman bir daire daha yapar. Yani çift daire görünür. Hani tekerlek dönüyor ya, o boncuk bir daire daha çizmiş olur hızlı giderken. Öyle gösterir. Şimdi şunun altına da bir çizgi çizelim. Çizgide şöyle olacak. Tam ortalamadım çizgiyi çünkü bu yani bu tarafa doğru gidiyor. Hızlı gidiyor. Şimdi şöyle hız yapıyor bu, böyle hız yapıyor. Şöyle hız yapıyor. Hızlı bir şekilde gidiyor tekerleğimiz. Esasında tam yuvarlak olmadı da. Neyse işte o kadarını çizdik. Prova yapmıyoruz ya. Heh, işte hızlı giden bir tekerlek oldu. Bir de şunu göstereyim ben şimdi bakın. Şimdi şuraya bir düz çizgi çizeceğim. Şu küçük parmak. Şu küçük parmağı bunun kenarına dayıyorum. Şöyle. Onu sağa sola açmamam lazım. Aynı seviyede şöyle indiriyorum bakın. Böyle. Şimdi bir dümdüz çizgi oldu. Mesela onun yanına bir tane daha çizelim. Hani diyelim ki bir kalem yapacağız. Diyelim ki bir kalem yapıyoruz.
İşte. Şimdi şu kalemin de ucunu şöyle yaparız. Heh, kalemimiz oldu. Kalemin markasını yazmaya lüzum yok. Tamam. İşte kalemi de yaptık. Şöyle çevireyim bakayım. He. Bir çizimde bir şey de göstermeye çalıştık size. Evet, şimdi şöyle bir yanlış koymadıysam kelebek resmim vardı. Rengarenk ballar, yani renklilik var. Hani rengarenk çiçeklerin üstüne konar ya arılar bal yapar. Öyle bir görüntü resmimiz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Üye olmayı bekliyorum sizleri. İnşallah üyeliğimi yükselteceğiz. Sağ olun, iyi günler diliyorum size.